Yeni tip koronavirüsü salgını sebebiyle alınan son tedbirler Cumhurbaşkanlığı tarafından açıklandı.
Ülkemiz ise toplamda yirmi bin dokuz yüz yirmi bir hasta, dört yüz yirmi beş ölüm, dört yüz seksen dört taburcu sayısı ile nüfus ve salgın tehdidi bakımından mukayese edilebileceğimiz ülkelerin tamamından daha iyi bir yerdedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, otuz büyükşehir ile Zonguldak iline araç ve giriş çıkışlarının on beş günlüğüne yasaklandığını duyurdu. Bu şehirlerimize gıda, ilaç ve temizlik malzemeleri gibi zorunlu ihtiyaç malzemeleri nakli ile İçişleri Bakanlığı genelgesinde belirtilen sektörlerin lojistik araçları dışında giriş çıkış yapılamayacak. altmış beş yaş üstü yasağının yirmi yaş altı içinde getirildiğini ve toplu bulunan yerler için maskenin zorunlu olduğunu da kaydetti. bir Ocak iki bin ve sonrasında doğanlar da tıpkı altmış beş yaş üstü gibi sokağa çıkamayacak. Pazar yerleri ve marketler gibi insanların toplu şekilde bulunduğu tüm alanlarda herkesin maske takması zorunlu olacak. İş yerlerinde de benzer tedbirler alınacak. Sokaklar ve kamuya açık alanlarda kalabalık oluşturacak şekilde bir arada bulunamayacak. Sosyal mesafeye riayet edilecek. Türkiye genelinde insan hareketliliğini azaltmak için gereken tedbirler alınacak. Gereken ilave tedbirler il pandemi kurulları tarafından alınıp uygulanabilecek.
Sağlık Bakanlığımızla oluşturduğumuz bilim kurulumuz hastalığın dünyadaki ve ülkemizdeki gelişimini an be an takip ediyor. Buna göre
Dünya genelinde kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı altmış bini aştı. Vaka sayısı ise bir milyon yüz otuz bin yüz on dörde ulaştı. T S K'ya ait lojistik ve mühendislik teçhizatı konvoyu Kefr Lusin sınır kapısından İdlib'e giriş yaparak gözlem noktalarına hareket etti. A B D, Suriye'de Y P G P K K'ya bir nokta iki milyon dolarlık tıbbi malzeme, maskeler, kalkanlar ve coplar gönderdi. Fransız Savunma Bakanı yaklaşık altı yüz askerin koronavirüs testinin pozitif çıktığını söyledi. Mart ayında etkisiz hale getirilen seksen dokuz teröristten beşi ölü, elli altısı sağ, yirmi sekizi teslim olarak ele geçirildi. Teröristlerden elli ikisi P K K K C K, otuzu DAEŞ, yedisi ise Sol terör örgütü mensubu.
Sağlık Bakanlığı'nın koordinasyonunda Türk Kızılay'ın yürütücülüğünde küresel bir sağlık sorunu haline gelen yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tedavisinde kullanılacağı duyurulan immün plazma tedavisi gelecek hafta devreye alınacak. İmmün plazma tedavisinde koronavirüs tanısı konan ve tedavi sürecinin ardından iyileşen hastalardan alınan ve Türk Kızılay'ı tarafından toplanan kan plazmalarının ağır durumdaki vakaların tedavisinde kullanılması amaçlanıyor. Bu sayede kan plazması ile kritik durumdaki hastaların tedavi edilmesi hedefleniyor. Plazmada yer alan immünoglobulin denilen antikorlar yoğun bakıma alınmış, solunum sıkıntısına girmiş, durumu kötüye giden ve riski yükselmiş hastaları tedavi edici özellik taşıyor.
Riskli gruptaki hastalar ve tedavi olmuş hastaların arkasından onlardan elde ettiğimiz plazma serumlarla yoğunlaştırılarak antikorları alıp e, yoğun bakımdaki korona hastalara vererek tedavi alternatifi üzerinde çalışıyoruz.
Türk bilim insanları milli solunum cihazından sonra koronavirüste birden çok hastaya yetebilecek solunum cihazı aparatı geliştirerek önemli bir ihtiyacı karşıladı. Bakan Kasapoğlu, yurt dışından gelenlerin on dört günlük karantina süreçlerini geçirdikleri yurtlarda halen on beş bin yedi yüz elli vatandaşın bulunduğunu açıkladı. T S K'ya bağlı topçu birliklerinin Tel Abyad'ın güneyi Ayn İsa bölgesinde yaptığı top atışları sonucunda üç rejim unsuru etkisiz hale getirildi. Rakka'da mantar toplamaya giden sekiz sivili İran destekli Şii milisler infaz etti. Türkiye'de tarım sektörü ihracatı geçen ay bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde dört virgül beş artarak iki milyar otuz sekiz milyon dokuz yüz kırk sekiz bin dolara ulaştı. Söz konusu dönemde tarım ihracatında özellikle gıda ürünlerinin dış satımındaki yükseliş dikkat çekti. Fındık ihracatı yüzde elli üç virgül üç artarak iki yüz sekiz virgül sekiz milyon dolar, meyve ve sebze mamulleri ihracatı yüzde yirmi altı virgül dokuz yükselişle yüz altmış iki virgül dört milyon dolar, yaş meyve ve sebze ihracatı yirmi dört virgül altı artışla yüz yetmiş sekiz virgül dokuz milyon dolara ulaştı. Hububat ve bakliyat dış satımındaki yüzde yedi virgül dokuzluk, tütünde yüzde yedi virgül birlik, kuru meyvede yüzde dört virgül beşlik yükseliş yaşandı. Türkiye'den yılın ilk çeyreğinde yurt dışında beş yüz elli altı virgül dokuz milyon dolarlık fındık satıldı. İhracatın iki yüz yirmi virgül yedi milyon dolarlık kısmı Trabzon merkezli firmalarca gerçekleşti. En fazla fındık ihracat edilen ilk üç ülke İtalya, Almanya ve Fransa oldu. Sanayi sektörünün ihracatı ise yüzde yirmi virgül beş azalarak on milyar kırk yedi milyon sekiz yüz yetmiş altı bin dolara geriledi.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, çocukların büyük bir değişim içinde olduğunu belirterek, ağlayarak, huysuzlanarak, sıkılarak tepki vermeleri normal. Bu durum çocukların koronavirüs tepkisidir. Lütfen çatışmayın ve kendilerini ifade etmelerine izin verin dedi. Terör örgütü DAEŞ'e yönelik etkin ve kararlı mücadelesini sürdüren Türkiye, Mart ayında yurt genelindeki operasyonlarla örgüte büyük darbe vurdu. Teröristlerin planladığı eylemler güvenlik güçlerinin başarılı çalışmalarıyla engellendi. Polis, jandarma ve hudut birliklerinin Mart ayında yürüttüğü çalışmalarda toplam kırk dokuz kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanların on yedisi tutuklandı. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü koronavirüse karşı aşı çalışması başlattı. Bitki Bilimleri ve Teknolojileri Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yürütülen çalışmada koronavirüsün vücuda tutunmasını sağlayan S proteinine karşı vücudun antikor üretmesinin sağlanması amaçlandı. Biz Bize Yeteriz kampanyasına destek sürüyor. Cengiz Holding otuz dört milyon, Doğuş Grubu on beş milyon, Kalyon Holding on üç milyon, Yıldızlar Yatırım Holding beş milyon, Türk İş üç milyon, Kardemir bir milyon sekiz yüz bin lira ile katılım sağladılar. Vatandaşın da kampanyaya ilgisi büyük. Yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkması kısıtlanan doksan üç yaşındaki Süleyman Öner, İmranlı Kaymakamlığı Vefa İletişim Hattı'nı arayarak emekli maaşını çekmek istediğini söyledi. Yaşlı adamın maaşını çeken ekipler Boğazören köyüne giderek Öner'e maaşını teslim etti. Maaşını alan Öner, görevlilere Milli Dayanışma Kampanyası hesabına yatırmaları için yüz lira vererek devletime feda olsun. Bu zor zamanlarda maddiyatı iyi olanlar devlete ve millete yardımcı olsunlar dedi. İYİ Parti kurucularından Ali Türkşen, İYİ Parti'nin kurucusuyum. İYİ Parti sınavı geçemedi. Bu şekilde siyaset olmaz. Bugün seçim olsa İYİ Parti'ye oy vermem dedi.